<clears throat> Arkadaş, bir arabanın lastiği durduk yerde nasıl, nasıl patlar ya? Kasıtlı mı yapıyorlar acaba bunu? Erdal. Olabilir mi acaba? Yok canım. Daha neler?
Ölmesin. Ölme İskender.
Nasıl?
Ee, ya, ya ölme, ölüm olmasın. Çok ben ben biraz hay- hayal kurmak ama ben hayal kurmayı da beceremiyorum ki. İskender Bey, siz devam edin İskender Bey.
Günaydın abla. Yenge nasılsın? Hayri abi ne haber ya? Hay Hayri abi. Kaan gel buraya. Git ustana de ki o Erdal Bakkal'a çabuk buraya gelsin. Onunla konuşacağım bazı meseleler var. Tamam. Yürü hadi yürü. Sallanma.